Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video bir video serisidir. Öncelikle bunu söyleyeyim. İlk defa bu video ile geliyorsanız bilin ki bundan önce bir video vardı ve bundan sonra iki video daha gelecek.
Zaten bu videonun sonunda 2. Yani bunun birincisini izlemeyi unutmayın.
Evet. Şimdi geleneksel tıpta baş ağrıları dörde ayrılıyor. Yani aslında ikiye ayrılıyor. Sıcak ve soğuk baş ağrıları şeklinde. Bunlar da kendi aralarında mizaçlar ve baş ağrıları üzerinde duracağız. Şimdi ilk videomuzda safravi baş ağrısını ve tedavilerine ve nasıl oluştuğuna değindik. Şimdi bu videomuzda da demevi baş ağrısı üzerinde konuşma yapacağız. Neden hepsini bir arada toplamadık? Uzun olacağı ve sizi sıkmamak için ayrı ayrı videolar şeklinde yapalım dedik. Şimdi demevi baş ağrısına giriş yapalım. Bu tür baş ağrısının belirtileri şunlar arkadaşlar. Ağrı alından ve başın ön kısmından başlar. Başta ağırlık, yüzün ve gözlerin kızarması. Şimdi safravi baş ağrısında da yine başın ön kısmındandı. Bundaki fark yüzün ve gözlerin kızarması diyor. Safrada daha böyle sarı bir beniz. Bunda yüz ve göz kızarıyor. Göz beyazı adeta böyle damarlar, kırmızı kırmızı damarlar belli oluyor. Kızarıyor yani. Şakaklarda nabzın atması. Şakaklarda da nabzın atmasıyla kendini gösterir ve tüm başa yayılır. Bu baş ağrısı demevi baş ağrısı arkadaşlar. Şu durumlarda şiddetlenir. Sıcaklık, sıcak kokular, aşırı yeme. Şimdi aşırı yeme neden mesela? Aşırı yeme vücutta kan yapımını hızlandıracağı için bu bir anda beyne kanın hızlı bir şekilde nüfuz etmesine ve baş ağrısına sebep oluyor arkadaşlar. Sıcak koku ve sıcaklık. Şimdi neden? Demevi zaten sıcak bir mizaç. Öyle olduğu için sıcaklık etkiliyor. Kabızlık, fikir, dikkat ve odaklanmak, yükseklik, sinirlilik, dolunay günleri. Şimdi dolunay günleri de onun çekim kuvvetinden dolayı kişinin kanını bir nevi tepesine attırdığı için baş ağrısına sebep olur arkadaşlar.
Demevinin hıltı kan olduğundan dolayı.
Evet. Erkeklerde daha sık görülüyor. Yine bu da safra da öyleydi. Erkeklerde daha sık görülüyordu. Sebebini orada da izah ettik. Erkeklerin sıcaklığı kadınlara göre daha fazla olduğu için erkeklerde daha sık görülüyor. Şimdi tedavisine de şöyle değinelim. Ayda bir kez olmak üzere iki kez genel hacamat yaptırmak. Yani 2 ay. Eğer baş ağrısının şiddeti fazlaysa genel hacamatı 3 kez yaptırın. Hala şiddeti geçmediyse, yani geçmedi derken sık sık kendini tekrar eden bir şekilde başınız ağrımaya devam ediyor.
Şimdi ayda mı 3 defaya?
Hayır hayır.
Ha, her ay.
Ayda bir kez 3 seans.
Ha, 2 kere yaptırın, tamam.
3 seans yani 3 ay toplamda.
Hacamatlardan 2 hafta sonra baş hacamatı bir kez yaptırın. Genel hacamatın kamerin 17, 19, 21. günlerinde yapılması en iyisidir. Bunu zaten biliyorsunuz. Banyodayken başı sirke ve koruk suyu gibi soğuk mizaçlı gıdalarla yıkayın. Bunu daha önceki videomuzda da söyledik. Ne yapıyoruz dedik? Banyodan çıkarken bir tas suyun içerisine 1 yemek kaşığı kadar, 2 yemek kaşığı kadar sirke ve 1 yemek kaşığı kaya tuzunu atıp da en son çıkarken bu suyu dökerseniz vücuttan hem sevdanın atılmasına hem de sıcak mizaçlı baş ağrılarının giderilmesine önemli etki yapar. Kulağı yağlama hem soğuk hem de sıcak baş ağrıları için yatıştırıcı olabilir. Şimdi kulakta birçok vücudun birçok yerine yatıştırıcı bir etkiye sahip olduğu için arkadaşlar özellikle kulak masajı kişiye çok rahatlatıcı bir etkiye sahip olur. Yürüyüş yapmak zaten vücuttan sevdanın atılmasına da çok etkili. Geleneksel tıpta neredeyse birçok rahatsızlığa önerilen spor deyin yani siz buna. Yürüyüş çok önemlidir arkadaşlar. Cinsel boşalma da yine bu demevi baş ağrısının tedavisinde önemlidir. Açlık. Çünkü demevilerde bu nemden dolayı bir aşırı yeme isteği olabiliyor. Bu aşırı yeme de kanı artırdığı için baş ağrısına sebep olabiliyor dedik. Açlık bunlara şifa olur baş ağrılarına. Müshil kullanımı. Kafanıza bir şey takmayın, rahat olun, yine psikolojik olaraktan rahatlamak etkiler. Eğer bunlara rağmen iyileşmezse tümörün varlığına şüphe duyulmalı. Şimdi arkadaşlar tümör derken tümör nedir? Tümör, şimdi demevide de sıcak nemlilik var ya, oradaki nem balgama kayıyor. Balgam da sevdaya kayıp ne oluyor? O balgam adeta kristalleşiyor. Yani diyelim ki bir, nasıl söyleyeyim, saydam bir yapı. Saydam bir yapı orada bir nevi kıkırdak dokusu gibi ya da işte kristalize, biz buna sevda deriz. Onun orada çökelmesi kist, tümör olarak adlandırılıyor. İltihap olarak adlandırılıyor. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi değineceğim bir noktada baştaki sevda artışına sebep olabiliyor. Şimdi okuyacağız. Safravi ve demevi kan baş ağrılarında burun kanaması görülebilir. Böyle bir kanamanın olması iyidir. Ancak aşırıya kaçarsa ve halsizlik doğurursa önlemi alınmalıdır. İlk olarak başa soğuk su dökmek ve eğer durmazsa aşağıdaki karışımı demiş de bu karışımda bir sıkıntı var, onu söylemeyeceğim. Şunda da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Başa soğuk su dökmek demevi bir baş ağrısına şifadır. Lakin dökülen soğuk su kanı durdurur ve bir süre Hani burun kanamasını durdurur ve bir süre kanamaz ve baş ağrısına iyi gelir. Lakin buradaki soğuk su demin sevdaya dönmesine, yani oradaki kanın bir anda sevda maddesine dönmesine sebep olur ve kılcal damarlarda kalmasına yol açarak sevdavi baş ağrısına bu sefer çevirebilir. Yani anlık senin tedavini yaptı ama bu sefer farklı bir baş ağrısını seni çeviriyor. Ve bu sefer diyorsun ki ya ilk başta su döküyordum, iyi geliyordu. Şimdi hiç iyi gelmiyor. Yani ağrım geçmiyor. Neden? Çünkü sen zaten demevi baş ağrısını sevdaya çevirdin. Bu tür baş ağrısı sıcak ve kuru oldukları için daha çok görülür demiş. Yani sevdavi baş ağrısı daha çok görülür demiş. Şimdi ona da ilerleyen videomuzda değineceğiz. Sevdavi baş ağrısı videomuzda, balgami baş ağrısı videomuzda var. Yani bu videoları şöyle dinlemeyin arkadaşlar. Ben demeviyim, demevi baş ağrısını dinleyin. Ben safrayım, safravi baş ağrısını dinleyin şeklinde dinlemeyin. Gördüğünüz gibi bir su dökmeyle sevdaya meyledebiliyor. Ya da hepinizde anlık vücudunuzda demin artışıyla dem baş ağrısı olabiliyor. Anlık vücudunuzda safra artışıyla safra artışı olabiliyor. Ve bu videoların sonunda genel bağlayıcı bir cümle de bazen kullanabildiğimiz için hepsini dinleyip hepsini öğrenmeye çalışmanız daha etkili olacaktır. Not alarak dikkat etmeniz önemli. Stres kaynaklıysa hanımlarda mesela melisa çayı gibi çaylar içebilirsiniz. Kötü kokulardan, kötü şeylerden uzak durmaya çalışın. Temizlik, kendinizi mutlu edecek şeyler yapabilirsiniz. Kimyasallara maruz kalmadan. Anlatacaklarım bu şekilde. Düzenli bir şekilde zaten bu sıcak mizaçlar, bak mesela safra ile demevi, ikisi de sıcak mizaçlı mizaçlarımız. Bunlar yıl içerisinde düzenli bir şekilde hacamatlarında olurlarsa zaten şifalarına vesile olur arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar benim.
Aynen. Kanalımızdaki her videoda da ben demeviyim safrayı izlemeye gerek yok. Veya öbür ne bileyim sevdayı izlemeye gerek yok.
Yani takip ettiğim kadarıyla mesela bazı videolar daha çok izleniyor.
Çünkü dem mesela iyi izlemiş. Balgam da ülkemizde çok anladığım kadarıyla.
He. Ya da mesela sen demişsin de sevgilin ya da nişanlın ya da eşin, çocuğun.
Şunu unutmayalım. Yani şimdi safravi, demevi, balgami ve sevdavi, safra, kan, balgam ve sevda.
Evet.
Yani şimdi arkadaşlar bunların hepsi hepimizde var.
Evet.
Yani siz demevisiniz ama safra artınca safra baş ağrısı diyoruz.
Evet.
Ama senin baş ağrının sebebi safra artışı. Yani o yüzden hepsi birbiriyle bağlantılı.
Mesela Ramazanlarda ne oluyor? Ramazan ayında gün boyu aç kalıyorsun. Aşırı bir şekilde yiyor.
Mesela
Aşırı bir şekilde bu sefer baş ağrısı oluyor. Şimdi bu zaman ne olacak?
Demevi baş ağrısı, aşırı yemeğe bağlı baş ağrısı genelde demevi baş ağrısı oluyor.
Ya bu o gün oruç tutan diğer mizaçlarda da oluyor yani.
Evet. Ama şimdi şunu da unutmayalım.
Hepsiyle.
Geleneksel tıpta baş ağrısının birçok sebebi var. Yani bir koku sayın, açlık sayın, tokluk sayın, çok yemek, az yemek.
Çok.
Yani itidal, itidal, itidal. Yani mizaçtan itidal de genel olarak demevi geçtiği için hani sıcak, nemli hepsinden biraz biraz var hesabı. İtidalde kalmak en iyisi. Yani bir şey sağlıklı diye onu çok yemeniz ya da sürekli her gün her gün yemeniz onun size iyi olacağı anlamına gelmez. Anlatacaklarımız bu şekilde. Video serimizi devam etmeyi unutmayın. Balgami ve Sevdavi baş ağrısı bir sonraki videolarımız olacak.
Yarın yani.
Evet.